Merhaba, bugün sizin için oyun oynayacağım. Şarjım 15 ama yine de oynayacağım. Neden derseniz sizin için. Arkadaşlar orada anneannem girdiği için videoyu kapatmak zorunda kaldım, özür dilerim. Bazen böyle şeyler oluyor videolarımda. O yüzden çok özür dilerim. Mori bu oyunu şu an yatakta oynuyor. Gir. Nasıl buldum biliyor musunuz oyunu? Arkadaşlar bir tane birinin YouTube kanalında gördüm. Adını vermek istemiyorum. O zaman işte şeyi oyunun ismini de söylemedim, dedim ki renk tutturmaca dedim. Eşyaların rengini tutturmaca dedim. Çıktı. Eşyaların rengini tutturuyorsun işte zaten. Aynı şey. Aynı şey değil mi arkadaşlar? Aynı şey. Oyuna girmedim işte. Hani bu arada yeni video, böyle editli videolar geliyor. Onları CapCut'tan yapıyorum. CapCut'tan yapıyorum ben onları, CapCut'tan. Öyle. Herkesin de kanalı varsa CapCut'u öneririm. Ve bu arada oyuna girdim. Öyle.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Palet getir ve bir renksiz. Sonra da boyamak için tuval götür.
Mükemmel Türkçe ablacığım. Şimdi diyor ki bu topun, top görüyorsunuz zaten önümüzde konuşan top. Onun rengini tutacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Her renkten alacağım. Koyu kırmızı. Ay.
Harika. Şimdi de one skill karıştırmak için paletin başka bir renksiz.
Tamam sus. Ne yapıyorsun, ne bağırıyorsun, ağzını açın. Sarı alayım biraz. Şu kafadan atıyorum şu an.
Harika. Ceza not aldın bile. Hemen karşılaştırabilir veya mükemmelleştirmeye devam
Ne diyorsun abla? Abla bir sus, Allah'ını peygamberini seversen.
Bu karışımda nasıl boyası ortaya çıktı?
Abla bir bok dediğini anlamıyorum zaten, bir sus. Ben bir şeyler yapıyorum. Biraz yaklaştı gibi ama
Yeni karışım rengi koyu kestane.
Ablam ne diyor?
Biraz daha koyu yapmalısın.
Tamam sus. Karışma benim işim.
İşlem için biraz daha koyu olmalı.
Tamam. Sus. Arkadaşlar. Ya olmuyor işte, bu oldu ya.
Basketbol objesi buna benzemiyor bile.
Enge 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 enge. Bu daha güzel bence. Allah Allah, biraz da farklı olsun. Arkadaşlar ben birazdan video atacağım yine, bay bay. Şarjım bitiyor. Bay bay. Video bitti.